Sevgili Tülay, Türkçe kökenli olan isminiz ince ruhlu ve güzel anlamına gelmektedir. Neptün gezegeninin etkisindesiniz ve hayalperest yönleriniz ön plana çıkıyor. Bazı şeyleri iç dünyanızda yaşamak size daha kolay gelir. Bir yandan şefkatli ve duyarlıyken tanımadığınız insanlara karşı mesafeli ve soğuk olabilirsiniz. Hassas olmanız çabuk kırılmanıza neden olabilir. Herkesin sözlerini kafaya takabilirsiniz. Manevi yönünüz oldukça gelişmiştir. Zaman zaman yaşadığınız hayal kırıklıkları iş hayatınıza da yansır. Dış etkenlere oldukça açıksınız. Duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanıyorsunuz. İşlerini ağırdan alan bir görüntü veriyorsunuz. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Geçmişteki izleri sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. İsminiz sizi yaptığınız işlerin en ince ayrıntılarına kadar konsantre olabilen, pratik, sabırlı ve bilimsel bir kişi yapıyor. Aynı zamanda doğal ifadenizi ve ilişkilerinizi kısıtlayarak yalnızlık oluşturabilir. Başkalarının işinize karışmasını istemezsiniz. İşlerinizde en iyi verimi kendi başınıza çalışabileceğiniz yerleşik koşullarda alabilirsiniz. Düşüncelerinizi yazılı olarak daha kolay ifade edebilirsiniz. Takıntılı düşünceleriniz ve duygusal kontrol sizde iç huzursuzluk oluşturabilir. Sindirim sisteminde kalp, akciğerler ve bronşları etkileyen sorunlar ortaya çıkabilir. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Oldukça ışıklısınız. Etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresinden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.